Bakayım şöyle. Sorma. Sen değilsin. Sen benden de iyisin. Yok, o bayanlar yaşı sorulur mu? Ben çocuğum dedim. Senin boyuna gelmiş. Olmaz mı? He? Eşek almadı. Evet mi hayır mı? Bakma öyle bana.
Aman pencerede kar geliyor.
İbiş! İbiş!
Geldim. Hani kimse yok burada. Ben bu ağzım böyle, dilim böyle, ne yapayım?
Ya bak İbişciğim, insan patronuna bana ne der mi?
Ne der ya?
Efendim buyurun, ne istiyorsunuz der. Emredin der.
Efendim buyurun emredin. Allah Allah, adam alışmış herkese böyle şey yaptırmaya. Efendim ne istiyorsunuz?
İbiş, ya böyle şakalar yapma.
Efendim ben böyle kakalar yaptıkça <laughs> mutlu oluyorum. <laughs>
Tüh, Allah cezanı vermesin senin. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Allah. Ayşe Hanım.
Efendim.
Ya neredesin?
Mutfaktayım.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ben buraya geliyorum, sen oraya gidiyorsun yahu. Bana bak, hadi buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hadi gel, bekliyorum seni.
Ay geliyorum, geliyorum. Ay çok mu özledin beni? <laughs>
Ay senin neyini özleyeyim Ayşe Hanım yahu. Bana bak Ayşe Hanım, bugün misafirler gelecekmiş, tamam mı? Salçayı çağırınca geliyor mu salça? Ne oluyor peki? Kabakları soğanın üstüne mi atıyoruz? Kabaklar soğan kokar ama sonra.
Karışımın üstüne atıyoruz.
Ya ben biliyorum. Ama bir tanesi kokuyor. Nerede kim kokuyor öyle güzel güzel mis gibi kokuyor bir tanesi. Ha? Kim o? Ayşe Hanım kokuyor ha. <laughs>
Ay tamam tamam, ben mutfağa giderim. Mutfakta istediğim şeyleri yaparım. Hadi Allah'a ısmarladık bakalım.
Haydi bakalım sana güle güle. <laughs> Yani burada şimdi küçük bir kopya işi var. Ben sizi şimdi polise söyleyeyim de durun bakın. <laughs> Ay, tamam efendim, ben birazdan Müştak Bey gelecek buraya. Size ne istersiniz efendim? Çay, kahve.
Ay bana bir orta şekerli kahve yap.
Tamam, orta şekerli kahve yapayım.
Ay ya, kendi kendine şeyler uyduruyorsun.
Tamam, tamam efendim, ben gideyim şimdi. Hemen Müştak Bey'e haber vereyim. Geliyorum efendim, bekleyin şimdi. Müştak Bey! Müştak!
Aa, akşam yemeği de burada yiyecekmişiz ama dur bakalım.
Efendim geldim geldim. Efendim buyurun sizi içeriye alayım. Müştak. İpek şimdi hadi bakalım. Beraber söyleyeceğiz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Adana köprü başı, Adana köprü başı. Bende nesi var? Yerde yar ister benden.
Her tarafta var bir düğün.
Arıyorum geçip giden zamanda, kayboluverdin bir anda. Şimdi ne olduk seninle biz? Ben zaten senden gelen her şeyi, her kederi kabullendim. Sen gittin günden beri. Bir dakika, anlamıyorum. Tek tek. Evet. Tuttu fırlattı kaldı. Beni avucuna gücümle eze eze geçti ve geldi. Geri sardı ve aynı sahneyi oynadık. Arada bir canı canını ama hiç kimsesi oldu. Çok yoruldum. Bir sağ bir sola yeltelendim durdum. Teslim oldum. Bir dakika, parmak var. Sen söyle. Anason. Sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan seni hala bakan gözlerini bırak kanısın. Anasam kokan sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Sessizce anasam. Kendi sınırlarını aşar. Sen ne söylersen söyle, boş bardak başka bir şehirde karşılıklı.
Venga aquí, venga ya, tu bonita. Venga aquí, venga ya, tu bonita. Venga aquí, venga ya, tu bonita. Pintor de loza, pintor de loza, mi novio cartuano, ay, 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 mi novio cartuano, mi alma pintor de loza. Pintor de loza, que pinta palangana, ay, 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 que pinta palangana, mi alma color de rosa. Ya si lo quiero, que pinte palangana, ay, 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 que pinte palangana, mi alma color de rosa. Rosa de pitimini, 4, 5 ramitos. 4, 5 ramitos, rosa de pitimini, ole, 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 rosa de pitimini, 4, 5 ramitos. 4, 5 ramitos, te la tengo que poner, ole, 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 te la tengo que poner.
Con Antonio Benito, con el merengue, yo te encuentro solita por la calle. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Sentada en el valle, debajo de un limonero, escucho correr el río, soplando la romera. Sentada en el valle, debajo de un limonero, escucho correr el río, soplando la romera. Ay, le, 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 lo sabe.